Bir yere yaklaşmıyor.
Aynen öyle yapıyorum.
Şimdi ne yapılmış? İnce ara diye bir şey yapılmamış değil mi?
Evet.
Gelin şimdi biraz yakından bakın.
Şöyle.
Yapılan işleme bakın. Bu onu hiç şey olarak görmüyor. Kesmedi olarak görüyor. Uzatıyoruz boyuna doğru. 2 yıl sonra ne olacak siz düşünün. Gelelim buraya.
Yine aynısı.
Bildiğin bir atom düşmüş buraya. Bu ayrı bir ağaç formu görüyorsun. Gerçi budamayalım, tamam mı? Yabancı sonuçta. Sadece yüzeyinde.
Budayabiliriz ya, sıkıntı yok hocam.
Mesela şuna geriden bakmanı istiyorum.
Tamam.
Şey Bedir buraya.
Az bir yere açın.
Bunun bahçesi mi?
Yok yok.
He.
O da bizden kaybı.
Biz tanıyoruz bahçemizi.
Köylümüzün. Yani şu ağacı 5 yıl sonra gözünüzde canlandırın bakalım. Ne olacak?
Aynı bizimki gibi olacak. Aynı bizimki gibi.
Uzamış, ortası boş. Yok, daha kötü olur. <laughs> Gelelim bu tarafa. Yani kesim yerlerin hatalarına bakın. Mesela bunun şu gidecek. Şu. Buna bir gelelim. Şimdi bu limonlar daha olgunlaşmadı mı?
Olgunlaştı.
Olgunlaştı. Bekliyor. Satamıyorlar mı yani şu anda?
Aynen.
Satamıyorlar.
Satamıyorlar.
Eyvah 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 ya. Yani bizim orada nerede bulacağım böyle limonları?
Ne yazık ki öyle.
Adana'dayız, görüyorsunuz değerli takipçiler. Yani mal hep üzerinde kalmış. Ama yanlış bir budama var sanki. Boya hep önü köreltmişler gibime geliyor. Yani narencide anlamam ama bilgim yok. Gördüğüm kadarıyla yani köreltmişler. Şimdi buna baktığımız zaman biz hep ne dedik? Bir bahçeyi budadıktan sonra geriye çekildiğimiz zaman ne olacak?
Bir bakalım.
Böyle bir içimize sinmesi lazım değil mi? Bunda sindiği gibi.
Evet.
Değil mi abi?
Arasını açmış bırak.
Yani kesim yerlerine bakın. Parçalanmış, bakın şimdi bakın. Hop. Diyorum ya tam sıfır kesmeyelim yoksa yarılır böyle bak. Gördünüz mü? Gitti. Bakın şunlara. Yani yara yerleri, bunu bu arada iki farklı işlem yapmış. Kestikten sonra bir daha kesmiş. Bak köreldiği için şeyi, testeresi ne hale getirmiş bak, görüyor musun? Yani şekil budamasının önemini bir kez daha vurguluyorum. Hocam hep küçük fidan bu diyorsunuz. Daha öğrenmediniz ki ya da bilmiyorsunuz ki daha çok anlatıyorsam küçük fidanları vardır bir sebebi. Geliyoruz bu tarafa. Kesim yerleri ne kadar kötü, böyle bir yaklaşır mısın?
Oo, katliam.
Bunlar hepsi parçalanmış. Şimdi 2 günde öğrendiğinizi gördünüz değil mi?
Evet.
Hiç olmasa nereden kesileceğini bilin. Ekipmanlarınızın ne kadar sağlam olacağını bilin.
Az önceki sorduğun soru. Bak orada yanlış kesmiş. Küt.
Evet.
Ya böyle çapraz kesecekti bunu.
Yani hepsinde aynı şey.
Bu ağacımıza gelelim şimdi. Bakın şimdi.
Arkamda durma lan.
Bu ağacımızın her zaman 3 kanat diyoruz ya. Baktığımız zaman 1 ve 2 kanat var. Ağacın bir tarafını kaydırmışız. Ama şuradaki çok güzel bir dalı kesmeseydik, şuradakini kesmeseydik çok güzel şekil verebilirdik.
Evet.
Bak, biri Anya'ya, biri Konya'ya. Keşke hiç kesmeyen bir ağaç olsa da göstersem ama hepsini kesmişler.
Sıra boyunca kesilmiş.
Ne yapmışlar? Yara bere. Ya önemli olan hani böyle bir kesim olamaz. Bu sefer ne olacak? Buralardan bir sürü sürgün verecek bize. Bir sürü sürgün. Ya hiç olmazsa bir eğitimde ağacın neresinden kesilmeli onu görmemiz lazım. Bakın zaten çizgisi var. Nereden kesileceğini ağaç zaten sizle konuşuyor. Beni oradan kesin diyor. Bakıyoruz buna. Bu. Çok yaklaşmanı istiyorum. Yani bu nedir? Şu dibindeki nedir? Bunu neden bırakırsın? Yani bu sana gelecekte ne vaat edecek? Şu. Bir mantığımızı kullanmamız lazım. Paradan kaçmamamız lazım.
Motor var motoru.
Kaçmamamız lazım. Şunun hani hep diyorum ya size, seviyeyi mutlaka aynı seviyeye getirin. Aynı şekilde eşit bir şekilde büyüsün istiyoruz. 3 yaşında fidanlar. Alın. Hangi biri doğru şu anda?
Hiçbiri.
Hiçbiri doğru değil. Hem ağacın hayatını kaydırmışız hem de doğru bir kesim yapmamışız. Gelelim şu tarafa. Gelelim şuna. Ayıbını örtmüş herhalde bunun. Bakın şimdi. Şu 5 yıl sonra bize ne olacak? Şunu bir canlandıralım gözümüzde. Ben olsam bunu buradan direkt çıkarırdım. Şunu buradan kesmezdim. Sadece bunu bırakabilirdim. Ya da bunu buradan kesmezdim. Bunu da bırakabilirdim. Bunu da bırakabilirdim. Ama bu sefer üçünden olmuşuz. Üçünden olmuşuz maalesef. Geliyoruz bu tarafa. Her biri başlı başına bir kompozisyon. Ben şu alttakini keserdim. Şunu. Şunu keserdim. Şurada çok güzel bir dalım varmış, kesmişim. Bunu tek gövde çok güzel yapardım. Yani şunu buradan keserdim. Bu arkadakini keserdim. Şuradan çok güzel bir taç olurdu. Hepsini gelişi güzel kesmiş işte. Bunların temeli eğitimsizlik işte, sahipsizlik işte. Her zaman ağaca baktığınız zaman bir kalite olması lazım. Hepsi mi budanmış?
Sıra boyunca budanmış.
Yazık, yazık, yazık. Yani olay bu. Bu sefer de ne olacak? Bu ağaçlar hepsi hayatı boyunca bu sıkıntıyı yaşayacak. Şekil budamasının önemini üstüne basa basa söylüyoruz. Sonra diyorlar ki hocam hep küçük fidan mı diyorsun? Ya büyükler zaten gitmiş.
İş.
Al büyükleri de bugün hep büyük ağaç budadık.
Yani.
Yani önemli olan geç kalmadan, çünkü son 5 yıldır herkes fidan dikiyor. Ondan dolayı onları bir durdurmak lazım. Bak gördün zaten kaç tane var ki? 50-60 tane var. Onlar da gitmiş. Yani gitmiş. Yapacak bir şey yok. Canlı gördünüz değil mi şimdi? Sizin 2 günde öğrendikleriniz ve sizin yaptıklarınız bu komşulara göre artık bir profesyonellik.
Duramıyorum yerinde, kesesim.
Ya da 2 gün önce gelmesi, ben gelmeseydim gayet normal karşılayacaktınız değil mi bu ağaçları?
Öteklemeye baktığımızda
Abi sen budamacısın ve benim takipçimsin. Seni kastetmiyorum ben.
çoğumuz öyle olurdu yani.
Herhangi bir zeytinci bunu normal olarak karşılayacaktı.
Aynen öyle. Belki de He?
Sen budamışım.
Aynen.
Şu an güneş var ya, tam görünmüyor.
Güneşi kapattık mı çok şey görünüyor.
Hemen yanlarında da sık dikim yapılmış. Zamanında bilinçli bir şekilde sık dikim yapılmış. Ama hocam ileriki yıllarda sökeceğiz. Evet, 10 yıl sonra da sökmeye başlamışlar. Yani tam verime yattığı zaman ağaçlar sökülmüş. Yaklaşık 500 dekar arazi buralar. Görüyor musunuz? Kabaklayanlar hepsi sökülecek. Olan meyveleri de görüyor musunuz? Nadeler. Yani tırnağımın yarısı kadar diyebiliriz. Çalılaşma, kurulaşma temel tamamen havasızlıktan. Su bol buralarda ama doğru bir kültürel mücadele yapılmadığı için, doğru bir hava ışık olmadığından dolayı, doğru bir budama yapılmadığından dolayı maalesef Adana bölgesindeki bahçelerimizin de birçoğu böyle ve 400 dekar arazi şu anda hepsi sert kesim yapılıp sökülecek bunlar hepsi. Ve ciddi anlamda da bölge sökme yoluna gidiyor. Ciddi problem var. Söktükten sonra çözüm mü? Hayır, o da çözüm değil. Görüyor musunuz gencecik 10-15 yaşındaki gemlik tipi ağaçlara bakın. Sene bomboş. Burada hiçbir makine, hiçbir şey çalışmaz kıymetli çiftçiler. Bütün araziler bilinçsiz bir şekilde dikildiği için maalesef sonuç bu şekilde. Yani bu çiftçilerimizin bir şekilde elinden tutulması, doğru bir tesis, doğru bir fidan seçimi, doğru bir meyve seçimi yapılmalı. Akdeniz bölgemizde ciddi anlamda problemleri ben 3 gün boyunca burada gördüm. Maalesef her zaman söylüyorum, hangi cins ya da hangi tür meyveyi dikerseniz dikin, bol ışık almalı, bol ışık almak zorunda. Yani meyveleri görüyor musunuz? Ağacın meyve verdiği meyve şu kıymetli çiftçiler. Yani sene zaten bomboş. Bu da aslında çözüm değil kıymetli çiftçiler. Yazık, onca verilen 10-15 yıllık emeklerin karşılığı bu işte. Ha, sanmayın böyle olacak. Bunlar alınmayacak bile. Yani hiç olmazsa Ege'deki fidancılarımıza sesleniyoruz. Yani bu bölgeye gelin ki alacak mısınız bunları, başka yerlere mi satacaksınız, bonsai'ye mi çevireceksiniz? Yazık, söküp söküp yakıyorlar bunları.